Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün FIFA yirmi üç kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bu bölümde izninizle ben birkaç maç böyle bir atlatmak istiyorum açıkçası. Ee, işte Marsilya ve Wolverhampton maçlarını geçip, e, Frankfurt maçını ve ondan sonraki, e, maçı oynamak istiyorum. Marsilya'yı da yendik. Ee, şeyi de yendik. Wolverhampton'ı da yendik. Güzel. Everton'ı da yendik. Gayet iyi. Bu arada stoper eksiğimiz var yani. Ona rağmen galibiyetler almamız gayet iyi oldu diyebiliriz. Gayet iyi oldu. Ee, sekiz buçuk milyon veriyorlar. Aa, ben bunu satmam. Şu an bu Tanganga var ya, Tanganga mı diye okunuyor. Nasıl okunuyorsa artık. Bu herif bana şu an lazım, biliyor musun? Ben bu herifi stopere çevireceğim hocam. Gelişim programı. Yani dengeli diyelim, hepsini çalışıyoruz ama madem hiçbir türlü artık gelişimi göstermiyor. Böyle yapalım. Şu Tanganga nerede lan? Tanganga mıydı neydi? Heh. Ben seni stoper yapayım kanka. Sen bir anda bak değer kazandın işte. dört haftada stoper oluyor. dört haftada stoper oluyor.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Ay!
And Spurs know full well it is there for them to punch their ticket for the Champions League knockout phase.
Evet. Formalara dikkat etmedim. Çok iyi.
It is Tottenham Hotspur versus Eintracht Frankfurt.
Ya bizim saf mavi, bunlarınki şey. Bunlarınki direkt siyah.
Well, Derek, I've got to say, Spurs deserve to go through.
Ama çok az belli oluyor kanka ya.
They've been outstanding at times in this group. They just need to put in another good display today.
Biz bayağı bir sıkıntı çekeceğiz ha. Offside.
Offside by a fraction.
Kanka seçemiyoruz ki, bunlar kim ya? La bak mesela az önce rakibe pas verdim yani. Bak gene bizimki diğer rakibe pas verdim. Evet, çok güzel. Çok iyi bu arada.
Well, it could be on for him here.
Harika.
Slotted home.
Muhteşem abi, muhteşem.
And second time around, he scores.
Çok iyi.
But the keeper left to wonder what his defenders were doing.
Çok iyi. Böyle kritik bir maçta yaptığımız hataya bak.
So back underway, and a wake-up call for Tottenham, perhaps.
Bak yaptığımız hataya bak ya. Of. Ne yapacağız oğlum biz bunlarla?
Max.
Ne yapayım? Oyuncuları uzaktan mı tanımaya çalışayım kanka?
Happy to take on the shot. Oh, did so well to deny him.
Mesela şu beyaz bizimki mi? Ha. Ha, beyaz tenli, beyaz değil mi?
Heung-min Son.
Musiala bizimki, onu gördüm yani.
Richarlison.
Being egged on by the
Richarlison.
from one end to the other, they raise their head level, and this match is level again.
Daha bu maç bitmedi. Daha bu maç bitmedi ama zorlanıyorum ya. Seçemiyorum ki doğru düzgün.
So underway again here on the back of that levelling.
Şortlardan bir de kramponlardan seçmeye çalışıyorum. Bizimkilerin kramponlarını bir tık tanımaya çalışıyorum. Lan Bentancur adamın üstüne.
Well, good defending to stop a decent-looking attack.
Bak gene. Bak. Ne yapıyorsun la? Kendime diyorum bu arada bu sefer yani ne yapıyorsun la diye.
Jamal Musiala. Outrageously skillful.
Çok güzel bir çalım. Jamal Musiala yukarıyı gördü.
Son.
So ya onu yapacağını anladım ama yukarı çektim ama yetmedi be.
And a good challenge to bring that attack to an end. Garcia.
Kanka yukarı verecek o.
Bad pass.
Tonali güzel pas. Aradan Richarlison'a geçmedi. Başka kime verecektim ki?
On the offensive, but they dealt with the threat posed.
Lan zaten Kulusevski'ymiş. Ben Kulusevski'ye vermeye çalışıyorum güya.
The pass could do damage.
Güzel pas aradan Richarlison'a. Richarlison, Richarlison. Richarlison dar açıdan direkt.
Well, you've got to say, he's been a big import beating him to it.
Ya yapma ya. La bari kaleci yumruklasın, bir şey olsun, tokatlasın falan ya.
Well, he certainly was unlucky there. He got plenty on it, just lacking that bit of accuracy.
Direkt olmasın da ne olursa olsun be. Musiala'yı gördüm şimdi.
Musiala.
Döndü. Çok iyi döndü Musiala. Jamal Musiala. Musiala! Dakika on sekiz, iki bir yapıyor durumu. Luis Suarez gol sevinci yapıyor Jamal Musiala. Genç potansiyelli on numara oyuncumuz Jamal Musiala.
Strongest pass.
İyi bari öne geçtik, tamam. Maçı kazanalım da garantileyelim. Hocam. Zaten grubun da son maçı. altıncı maç zaten. beş maçta beş gol Jamal Musiala. Kardeşim sen ne yaptın ya?
And with that, the attack fizzles out.
beş maçta beş gol ha?
And Tottenham will get the throw in.
Abi beşinci maç mı? Allah Allah, bilmiyorum.
Bentancur.
Olabilir.
Noussair Mazraoui.
Ama bence altıncı maçta la. Bence altıncı maçta.
That's an important intervention.
Bakmadım açıkçası ama sallıyorum şu an ya. Zimmerman.
Max.
Zimmerman mıdır nedir artık? Zimmer diyelim ona. Max.
Borre.
Borre. Max.
Philip Max here.
Mario Götze kötü, Mario Götze kötü pas kestik.
Well, a shocking pass, really.
Kontra atak şansı var da oyuncular seçemiyorum. Bak kontra atak şansı var, oyuncuları seçemiyorum.
Son. And he has options available.
Bentancur'u gördük.
On to Bentancur.
İçeriye Musiala'ya vereyim dedim.
High quality defending.
Bentancur'la şut çekmem abi. Bentancur'la ne şut çekeceğim ya? Garcia. Garcia.
Well, they've given him too much space.
Garcia. Garcia gidiyor. Mazraoui aldı topu. Verdi aşağıya pası Kalulu. Tanganga pardon.
Sandro Tonali. On the ball, Richarlison.
Güzel döndü. Bir tane daha çalım attı. Richarlison çok iyi gidiyor. Richarlison! bir sıfırdan üç bir yapıyoruz durumu. Richarlison da Luis Suarez gol sevinci yapıyor. Richarlison. Çok iyi.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender and creates space for himself.
Harika.
And there's no doubt about the finish.
Harika.
He really hits it with power and accuracy.
Çok temiz, çok temiz.
Nothing the keeper can do about that.
Üçlü defans oynamanın zararlarını çekiyorlar valla.
Well, that's a total of four goals in this match now. three one it is.
Bir kere bir dönebiliyoruz topu ileride, ilerideyken bir kere bir döndük mü tamam önümüz açılıyor. Kulise, kulise. Lan oğlum.
Throw in here for Spurs.
Ne oldu lan? Lan yerde ne kıvranıyorsun? Artistlik yapma lan. Lan oraya niye mi? Bu bizimki değil mi diyecektim.
Well, the hosts, as you can see, have enjoyed so much possession.
Yo, Tonali'miş zaten. Niye Tonali'ye vermedin o zaman kardeşim yani?
Yes, they've played well when going forward, but it's been their ability to regain the ball which has made them so hard to play against here, and it makes them such a good team.
Niye artistlik taslıyorsun ki? Oh, tam depar atıyordum ha. Burnum kaşınıyor.
It's been a brilliant performance so far.
Burnum kaşınıyor. Lan oğlum ben sona vermemiştim ya. Öf bak gene.
Good work from Frankfurt to win back possession.
Saçmalıklar silsilesi. Bir şeyler olup duruyor. Geçer mi? Alır mısın topu? Hadi be. İyi denedik ama bence. İyi düşündük bence.
Inching towards the interval, and it's going with home advantage.
Lan oğlum. Adam öldü lan.
Stuart, as always, very keen to get your take.
Sol.
Well, they're dominating this first half. Their approach play, their cleverness around the box, and the finishing have been excellent. They just need to continue this going into the second period.
Lan tam pas vereceğim. Kaleciye dönelim. Burada biraz pres yiyoruz çünkü.
Well, let's see if something comes of this.
Offside değil mi lan oyuncu? Musiala offside değil miydi lan? Neyse vuramaz zaten. <laughs> Sorguladığım şeye bak. Kolo Muani. La Kulusevski sakatlık gösteriyor.
It's the turn of Spurs now.
Demek ki artistlik yapmıyormuş. Harbiden sakatlanmış ama hafif gibi gözüküyor. Ben her ihtimal değiştireceğim bu arada. Dakika kırk ama. Ben yine de değiştireyim. Ne olur ne olmaz. Bak mesela atıyorum bir haftalık sakatlık şimdi oynadı diye bir müdahale daha falan yer. İyice ağır sakatlanır.
Can they trouble the opposition this time?
Gerek yok. Zaten Romero yok. Defansta sıkıntı çekiyoruz zaten.
Well, they couldn't do anything positive with the cross.
Lan o nasıl bir tam kontrol?
Nice and easy For the keeper.
Kulusevski'ye. Dejan Kulusevski. Aradan Richarlison'u çok güzel pas Dejan Kulusevski.
He might be onto something. And passing through.
Dejan Kulusevski'nin pasını çok güzel değerlendirdi Richarlison. Hat-trick atıyor. Richarlison. Dejan Kulusevski çıkmadan önce çok güzel bir asist yapıyor.
So quick to throw back into defensive position. And once he gets onto
Kulusevski bak arada böyle güzel şeyler yapıyor.
great technique.
Ama genelde oynatamıyorum ben onu. Genelde oynatamıyorum. Musiala da bak beş maçta beş gol. Richarlison da beş maçta beş gol. Umarım uzun süre sakatlanmaz ya Kulusevski.
Well, this is
Oha, riskli pas. Tonali'den yukarıya.
thirty minutes left to play.
Pedro Porro, Musiala, Tonali, Bentancur verdi pasını Richarlison.
Bentancur.
Richarlison döndü.
Real chance.
Uzaklardan deniyor Richarlison. Richarlison'dan füze geliyor. Richarlison. Oha lan. Yavaş lan ayı. Ne yap? Kaç lira vurdun lan sen bu topu? yüz yirmi üç nokta yedi. Köşe lamba gibi astı var ya. Normalde doksana lamba gibi atarlar ama Richarlison ben alt köşeye de asarım dedi. Richarlison ne yaptın lan sen? Kaleci nerede? Kaleciyle vuracağım ya ben. Oha çok iyi vurdum. Diego Costa ah be kurtardı ya. Ulan kaleciyle gol atsak ya. <laughs> Aa, çok iyi olurdu ya.
And there's the delivery.
Hadi bir voley yok, olmadı.
Well, a struggle to get it away properly.
Pedro Porro vuramadı.
Oh, great defending.
Neyse ya, dakika yetmiş bir olmuş. beş bir dört, dört top fark var zaten. Zaman kaybetmeye gerek yok. Daha da fazla gol atmak istemiyorum açıkçası. İstesem gene devam ederdim. Simüle etmezdim ama altı iki zaten. Tamam. Güzel. Çok rahat bir galibiyet. Çok güzel goller oldu. Keşke Costa'yla da atabilseydik onu. Çünkü Chelsea maçı varmış. Onu görmüş olduk. Ve Aralık ayına da gelmiş <laughs> olacağız. Bakalım. Berabere kaldık onlarla. Diğerini göremedim. Galibiyet. Tamam. Bir beraberlik, bir galibiyet. Leeds United'da Leeds'i de yenerdik aslında bence de neyse. Chelsea'den yana. Görüntülere baktığımız zaman Chelsea'den yana.
Welcome to Stamford Bridge here in West London.
Okey. Kale arkasında kim var tanıyamadım.
And when you think of the Battle of the Bridge, you think of twenty sixteen when Chelsea officially ended Spurs' title hopes with a two two draw.
Kim lan o? Onu bir yakından gösterirlerse bakacağım ona.
Chelsea against Spurs today.
O kim lan? Casemiro mu la o?
Derek Ray alongside Stuart Robson here on the gantry.
Thiago Silva galiba. Aa bu Remy mi?
Stuart, what are you looking forward to seeing?
Rem, Remy diye bir futbolcu vardı.
Well, first of all, Derek, the atmosphere inside the stadium is incredible.
Galiba Remy. Forvet oyuncusu vardı.
And what a game we have in store for us. These two have become really fierce rivals in more recent times, and I think it's fair to say they don't like each other very much.
Swansea'de falan da oynamıştı diye hatırlıyorum. Remy adında bir oyuncu. Forvet. Galiba oydu. Ben ona benzettim nedense.
Sterling.
Sterling, Felix oldu, söktü aldı topu.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Bentancur, Musiala, Richarlison, Kulusevski geriye döndü.
Here's the lineup for Chelsea. Jordan Pickford begins in goal. Kalidou Koulibaly plays alongside Thiago Silva in central defence.
Tonali, Bentancur. Ya kardeşim yeter ama ne bu sakatlıklar ya?
And they line up with just the one striker looking to
Oh, Derek, big chance here.
Ne bu sakatlıklar ya? Aa! Sakatlıklarla boğuşuyoruz resmen ya. Bu ne kanka ya?
Their goal well, but the defending was non-existent.
Bu arada sakat sakat da gol atmazsın be Bentancur.
They should never have.
Ulan normalde gol atmazsın ha. on beş maçta üçüncü golün. Normalde gol atmazsın. Geldin sakat sakat. Hafif sakat şekilde geldin Chelsea'ye.
underway again, and Tottenham with the advantage.
Bak abi adam sakat sakat daha iyi oynuyor. <laughs> Vallahi sakat sakat daha iyi oynuyor.
Kulusevski. It's with Porro. He could pick out a teammate.
Lan onu da atsan artık öh diyeceğim yani.
Bentancur. Well, at the goalkeeper then.
Onu da atsan gerçekten öh diyecektim yani. <laughs>
Well, no surprise to see us focusing on him, the official manager of the month. What a superb month it's been, and they remain in contention for the title.
Yeah, thoroughly deserved.
Oha be kanka, daha yavaş verseydin ya.
And they've just been so consistent, haven't they? Obviously, the season is far from over, but unless they get a few injuries, I just can't see them dropping too many more points now.
Bak adam bomboş hocam. Oha.
Just the challenge that was required.
Çok temiz müdahale lan.
Dejan Kulusevski.
Dejan Kulusevski.
Jamal.
Tekrar Richarlison'a. Richarlison. Richarlison at bunu. Richarlison. on bir dakikada iki gol atıyoruz Chelsea'ye. Çok iyi. Richarlison. Dimdiklerim sizi diyor.
Take another look now.
<laughs>
It's great interplay between the two of them to start the move on, and there's certainly no doubt about the finish.
Chelsea'den almamız gereken bir intikam var.
He really hits it with power and accuracy.
Stamford Bridge'de dakika on iki, skor iki sıfır
Nothing the keeper can do about that.
two nil now, and back underway.
öndeyiz. Havertz, Thiago Silva, Calabria. Tekrar Havertz. Geriye döndü.
Mount.
Mason Mount. Son çekti, verdi.
Well, that's how to put it in green tape.
Bentancur. O da verdi pasını Musiala. Musiala yukarıda Pedro Porro'yu gördü. Pedro Porro.
And a lot of green space to run into.
Pedro Porro gidiyor. Pedro Porro içeriye verdi pasını. Musiala, kaleci Pickford.
With the keeper.
Ben plase aşağı köşeye vurur diye düşünmüştüm ama öyle olmadı.
Trying to pick out a teammate.
Kafa vuruşu gelmedi.
Danger is still there.
Lenglet! O ne?
Well, he didn't quite hit the target.
Lan bir an gol zannettim.
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
<laughs> Bir an gol zannettim lan. Oha! Hiç beklemediğim şekilde iyi gitti aslında, biliyor musunuz? <laughs> Lenglet'in şutu. Yani bir stopere göre. Yani bir stoper oyuncusuna göre hiç beklemediğim bir şekilde iyi gitti top.
Ne oldu lan?
And Chelsea get the decision from the referee.
Ne oldu oğlum? Faul yapmış. Peki. Löng'e çok güzel kesti. Löng'eyi beğendim gibi ha. Yani yedek olarak. İlk on bir oyuncusu olamaz tabii de. Kulusevski. Ben Kulusevski'yi de sevmeye başladım ama ya.
Tottenham in attacking set.
Dejan Kulusevski! Dejan Kulusevski! Ne yapıyorsun sen Kulusevski?
Well, I have to say,
Plaseye gel ya. Oha!
control of it brilliantly.
Çok iyi plase. Çok iyi plase. Ne yapıyorsun oğlum sen?
So underway once again.
<laughs> Aa, sonradan açıldı la bu da.
Tottenham here on the
Vallahi açılırsa ben bunun bonservisini de alırım ha.
Havertz.
Ya böyle bu performansını devam ettirirse
Thiago Silva. Davide Calabria.
ben devam ederim şey yani bonservisini almaya çalışırım.
And a fine tackle.
Geriye indir o topu. Çok iyi.
Richarlison.
Lan Musiala. Kante senin burada ne işin var? <laughs> Felix senin de burada ne işin var kanka?
Sterling.
Havertz'ın da olmaması lazım.
And the keeper more than equal to the task.
Komple Chelsea'yi değiştirin kardeşim, bu ne ya?
But he's gone short with it.
Çok iyi yere pas verdiler bu arada ama bir tık daha geriye dönmeleri onlar açısından iyi mi oldu bilemedim.
Mount.
Çünkü Silva'ya kadar dönmeleri...
Trying to really get at the opposition here.
Lan oğlum! Lan Silva'dan top alamıyoruz.
Played into the centre.
Saçmalama.
Well, nothing comes of it.
<laughs> Lan oğlum.
Well, as you can see, Spurs have controlled the possession and they've made very easily.
<laughs> Ben kaşındım bu arada.
They really have played good attacking football and they look like scoring more.
Bu golü yersek kaşıntımdan dolayı. <laughs> Oha! Ne oluyor lan? He? Kendi oyuncumuzu biçti lan. <laughs> Ne oluyor lan?
Bentancur.
Richarlison'a çok güzel pas. Richarlison!
Might able to do better.
Tekrar. Richarlison!
At the second basket, just what was required.
Kaleciden seken topu tamamlıyor. Dimdiklerim sizi diyor.
Well, as you can see, the first save was a good one, but they can't react quickly enough to the second ball.
Gagalarım sizi diyor. Tamam ya, bu maçta simüle edeceğim ben, yeter ya.
Keeper's a bit unlucky, really.
Kanka ama bak. Şimdi buna tepki gösterenler olabilir ama şöyle söyleyeyim. otuz dakikada dört tane atmışım bak. otuz dakikada oyunda yani otuz dakikada dört tane daha ne ya? beş bir kazanmışız. Okey tamam. Wolves'da son Southampton'ı iki bir yenmiş. Diğerlerini göremedik. Bir, bir tek onlar oynamış çünkü. Çünkü çok nadir alacağım seni ilk on bire. Rehavete falan kapılma kardeşim. Haftalık program. Ben bu maçları da geçerim bu arada. Bu bölüm bayağı bir... Hatta ben şöyle yapacağım ya. Üf. Vallahi yapacağım. Yaptım vallahi. Ya bu takımlara karşı oynayasım gelmedi açıkçası, biliyor musunuz?
Ka- kazandık, kazandık, kazandık. Oha, penaltılarda Aston Villa'yı kaybettik. Ama ligde ligde hepsini kazandık. Bir burada Aston Villa'yı kaybettik. Şaka gibi. Bu bölümden de bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz hemen aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olarak ve diğer videolarımı izleyip paylaşarak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
It's running.